Hadi gelin çocuklar, hayvanları tanıyalım. Ormanda, denizde, gökyüzünde bakalım. Küçük büyük sevimli, hepsi burada. Hayvanları öğrenmek çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Kediler miyavlar, köpekler havlar. Küçük bir tavşan hop hop zıplar. Kuşlar uçar gökyüzünde. Sarı mavi her renk hepsi burada. Hadi gel çocuklar, hayvanları tanıyalım. Ormanda, denizde, gökyüzünde bakalım. Küçük büyük sevimli, hepsi burada. Hayvanları öğrenmek çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Filler büyük, hortumları layla. Zebralar siyah beyaz çizgili hemen yanımda. Balinalar suyu altında şarkı söyler. Deniz yıldızları ışıldar hep bir yer. Hadi gelin çocuklar, hayvanları tanıyalım. Ormanda, denizde, gökyüzünde bakalım. Küçük büyük sevimli, hepsi burada. Hayvanları öğrenmek çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Hayvanlar dostumuz, onları koruyalım. Doğayı sevip birlikte yaşatalım. Her biri çok özel, her biri bir renk. Onlarla birlikte güzel bir dünya kurmak gerek. Hadi gel çocuklar, hayvanları tanıyalım. Ormanda, denizde, gökyüzünde bakalım. Küçük büyük sevimli, hepsi burada. Hayvanları öğrenmek çok eğlenceli. Hadi başlayalım.